Neyse ki benim anneyi aramıyoruz.
Ciao mama.
Ciao mama.
Oh Zola, mio figlio, ciao.
Bizdeki şansa bak ya. <laughs> Annelerimiz aynı yerde, aynı anda, aynı... Yani çok şanslıyız ya. Harika bir şans. Çok iyi.
Hello. I am Hacer. Nice to meet you.
Merhaba Hacer Hanım. Sonunda tanıştığımıza çok memnun oldum.
Aa, Türkçe konuşuyor bunlar.
Ama benim anne dedim ya size İzmir'de öğretmendi. Yani bana da zaten Türkçeyi öğretti. Çok iyi konuşur.
Doğru doğru demiştim, unuttum.
Ben Nuriye. Nuriye.
Bağırınma. Duyuyorlar hem de Türkçe biliyorlar. Niye bağırınıyorsun?
Benden de merhaba.
O da yani öğretmen olduğundan çok iyi Türkçe konuşabiliyor. <laughs>
İkimiz de sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Oğullarınıza çok iyi bakıyoruz biz.
Bağırınma artık yeter.
Kız İtalya'dan nasıl duysun kadın anca işte.
İnşallah en kısa zamanda çocuklarınızın babalarını bulacağız biz.
Çok teşekkür ederiz.
Lan ne yapıyorlar orada ya? Ha?
Ne yapıyorsunuz burada ya?
Hacer ne yapıyorsunuz?
He? Bilgisayardan eski fotoğraflarımıza mı bakıyorsunuz?
Hacer ne yapıyorsun ya? Düğün fotoğraflarını gösterip beni rezil mi ediyorsun?
Ya saçmalama dur lan.
Ne yapıyorsun? Ha?
İtalyan oğlanların İtalya'daki analarıyla konuşuyoruz. Görüntülü canlı canlı bir merhaba deyin.
Öyle mi? Diyelim.
Merhaba deyin.
He, come stai?
Merhaba, bonjour.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hanımlar hiç merak etmeyin. Biz oğullarınıza kendi oğullarımız gibi bakıyoruz. Kendi oğulları.
Ne yapıyorsunuz Arif?
Ne yapalım? Yüzüğümü düşürdüm, onu şey.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.